Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yine Brawl Stars çekiyoruz. Şuradan ben Brawl Stars'a gireyim arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdi görüntümü yan çevireceğim. Şöyle arkadaşlar. Şöyle ben yapayım arkadaşlar. Oyunumuz açılsın arkadaşlar. Yine bir tur daha oynayacağım.
I'm only here for the trophies.
Oyunumuz açıldı arkadaşlar. Arkadaşlar, sizin için yeniden kulübü gösteriyorum. Böyle arkadaşlar, şöyle yapayım. Kulübümüz bu arkadaşlar. Kulübümüz böyle arkadaşlar. Şey yapmak isteyenler için, girmek isteyenler için arkadaşlar işte bakın kabul ediyorum. Ve burada bir kişiyle videoyu çıkartıyorum. Şimdi şöyle arkadaşlar, oyunumuza girelim.
Gotta get rid of that.
Arkadaşlar, şu anda ben bıraktım, otomatik şey tutuyor.
Try my new perfume.
Try my new perfume.
Arkadaşlar, Emz'e bir tane taktik vereyim size. Emze alırsanız sakın şey yapmayın. Robotlara dalmayın.
You're like totally not getting a friendship bracelet.
Öldürüyor çünkü. Geldim arkadaşlar. Arkadaşlar, oyundan çıktı nedense, ben de bilmiyorum şu anda. Geri geldim.
Try my new perfume.
Arkadaşlar, çok garip bir şekilde şey oldu arkadaşlar. Takım arkadaşım 2 aldı, bana 6 geldi. Ben de anlamadım. Şu anda çekimim olduğu için çok bug oluyor. Arkadaşlar, normalde düşünmek için 4 video olmuyor. Yenildik arkadaşlar.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Arkadaşlar, isteyenler için yeniden kanalımız, kulübümüz bu. 20 kulübü arkadaşlar, sizin için şimdi şey yapıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, 4 gün bu kulüp böyle kalacak. 4 günden sonra yükselteceğiz. Gelmek isteyenler gelebilir. Bu Mert kim arkadaşlar? Tanıyan varsa şu anda videoda olduğumu görsün ve bana istek atmaya bıraksın. Birazdan videodan çıkacağım arkadaşlar. Çıkma zamanım geldi arkadaşlar. Hoşça kal. Hoşça kalın. Videomu sevdiyseniz kanalımıza abone olup açıp like atmayı unutmayın. Hoşça kal.